Şu an seyahatten döneli tam beş saat oldu. Yatağın üzerine uzanıp yarı açık pencere aralığından kör ışığı ve tozlu sarmaşıkları üzerinde duman gibi yayılan ışık huzmesini seyretmeyi hala çok seviyorum. Orada bile bir hafakan var ve ben yalnız olmadığımı hissediyorum. Sanki çok uzaklarda birisi bağırmaya çalışıyor. Sanki her ümitsizce teşebbüsünde kırılıp parçalanacakmış gibi görülen keyifsiz ellerinin gölgesini kurşuni bulutların ve karaçamların sivri uçları arasından görüyorum ve başımı kaldırıp ben de aynısını istiyorum, aynısını demeyi çok istiyorum. Gözlerimi açtığımda bahçe kapısı açılmıştı ve bahçenin içinde çiçeklerin arasında duran babamı gördüm. Elinde bir bahçe makası vardı ve annem sundurmadaki koltuğunda oturmuş çay bardağını dudaklarına götürüyordu. Şimdi her ikisi beni görünce ne kadar mutlu olacaklar diye düşündüm. Battaniyemi ve valizimi duvar kenarına koyup heyecanla onlara doğru koşup bağırdım. Selam babacığım, selam anneciğim. Annem koltuğunun üzerinden yarım bir şekilde doğruldu ve çay bardağını tok bir sesle tepsiye bıraktı ve yavaşça tehlikeyi hisseden bir kedi gibi kendini toparladı ve bana doğru başını çevirdi. Sonra üzüntülü bir bekleyişle gözlerini babama çevirdi. Tam o sırada babam çiçeklerin arasından çıktı ve makası yere fırlattı. Ne oldu? Bir şey mi var? Demek isterdim ama neden bu cümlelerin dudaklarımda donduğunu ve neden sessizce ona baktığımı bilmiyorum. Ellerim göğsüme gitti ve şaşkın bir halde olduğum yerde kala kaldım. Güçlü olmaya çalıştım ama sanırım artık sesim çıkmıyordu.
Hangi ailenin duyguları? Sanki babam annemin beşinci çocuğu doğurmak istediğinde her şeyi terk edip bambaşka bir şeye doğru kendi üç dünyasına gidip bizleri yalnız bıraktığı şeylerden bahsediyor. Ben, ben kesinlikle ona hak veriyordum. Bizim irili ufaklı beş çocuk olduğumuz ve geceleri her ayak sesi duyduğumuzda onun geldiğini sanıp hep birlikte seslendiğimiz doğruydu. Ancak o ne yapabilirdi? Belki de aşıktı. Başımızın üstündeki kuşlar uçuştu ve güneş kan rengi içinde kayboldu ve gökyüzünün o tarafı üzüntülü bir renge büründü. Peki, peki hayat nedir? Belki yaşam bu çözülmelerden ve birleşmelerden oluşmaktadır. Bunun için severiz, sevmeyiz, gideriz, gitmeyiz, isteriz, istemeyiz. Annem kalktığı vakit belki de hiç peşimden gelmedi. Ve ben bu konuşmaları karanlıkta kendi kendime tekrarlayıp duruyorum. Daha sonra kesinlikle onun sesini işiteceğim ve bir gölge gibi kapının aralığından dışarıya süzüldüğünü hissedeceğim. Hafif bir rüzgar sarmaşıkların tozlanmış yapraklarını hışırtıyla içeri sokuyordu. Diğer odadan babamın nefesini işiteceğim. Onlar her gece yaptıkları gibi uyumaktalar ve gökyüzünü uzak bir köşede ertesi gün için bunların pususuna yatmıştır. Onlar sabah yine uykudan uyanacaklar ve hayatın rezil ölçüleri ve hesaplarıyla kendilerini oyalayacaklar. Babam eski püskü çalışma masasına oturmuş düşünüyor. Ne yazık, dünya sevmek için çok küçük. Nasıl bir karanlık mağarada yaşadığını hiç hissettin mi? İki altın kanatla sonsuz bir boşluğa doğru uçmayı hiç istedin mi?
Bir şey gönlümü tırmalıyordu. Denizle birleşen o ufuk çizgisinin üzerinde durup ve her şeyin ama her şeyin benden uzaklaşmasını ve hafif bir tüy gibi dalganın her hareketiyle bir taraflara gitmeyi çok istiyordum. Hala da istiyorum. Ama, ama bir şeyin ruhumu tırmaladığını hissediyorum ve ben öylece gökyüzünün bağrındaki güvercinlerin uçuşuna baka kalıyorum. Güvercinler. Ne kadar mutlular. Onlar, onlar sabah erkenden kanatlarındaki uçma şehvetiyle dalgalanıp kırmızı çatıların, toprak damların ve yarı harap duvarların arasından bir duman gibi gökyüzüne doğru kanat çırptıklarında kanatları güneşin keskin ışığı altında gölü dolduran ve bir dalgayla, her bir ışık dalgasıyla büyüyene doğru giden beyaz güllere benziyorlar. Güneş battıktan sonra yorgun argın gelip ağaçların dallarına, bahçe duvarlarına tünüyorlar ve aşık güvercinler başlarını birbirlerine yaslayıp zarif gagalarıyla sevgilisini okşuyorlar. Güneş, berrak gökyüzü, esmekte olan rüzgar ve yabancı kuşlar asla onları kınamıyor. Ve aşıkların heyecanını dağıtan aykırı hiçbir harekette bulunmuyorlar. Keşke, keşke ben de bir güvercin olsaydım. Bu dünya sevmek için çok küçük, çok küçük, çok.